İnsanların çoğunun haberi olmuyor ve anlamıyor. Aslında hutbede değinecek olduğum bir mesele var. Radyasyon meselesi. Gözünüzle gören var mı içinizde onu? Veya elinizle tutup da onu bir kutunun içine koyan, bir çuvalın içine koyan var mı? Varsa getirin bana bir göreyim bakayım. Ne renktir bu? Herkes diyor ki efendim o diyor bir ışındır. E ne yapar? Hiç sorma. Çernobil denen bir bela şurada patladı da otuz senedir insan helak oldu, perişan oldu. Ölen mi ararsın, kanser olan mı ararsın, yanlış doğan mı ararsın? Bilmediklerimiz saklanmasına rağmen. Hem de hocam öyle ki radyasyon artık her şeyde var. Yapma ya. Ya sen bu radyasyonu öğreneni ne kadar oldu? E işte hocam işte bu yirmi birinci yüzyılda Einstein diye bir adam varmış, atomu bulmuş. Atomdan sonra işte bize radyasyonu anlatmıştı, onu bulduk. Bak bak. Hakikaten sen çok nasipsiz bir insansın. Senin peygamberin bin dört yüz sene önce söyledi radyasyon sana. Hadi hocam sen de atma ya, nereden çıkartıyorsun diye. Bak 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 bak. Ayet var hakkında ya. Ayet var. Resulullah Efendimiz Semud kavminin helak olduğu yerden geçerken, Ad kavminin helak olduğu yerden geçerken çabuk buradan acele geçelim, buranın zulmü o kadar çok ki kaç bin sene önce işlenmiş. Allah o milleti helak etmiş, yerin dibine batırmış. Onların zulmü ve tesir etmesin bize diyordu Resulullah Efendimiz. Hatta Lut kavminin helak edildiği yerde çeşmelerden, pınarlardan sahabe su toplamıştı da doldurmuştu mataralarına, yolda çölde içeriz diye. Peki aradan geçmiş kaç bin sene, üç bin seneden fazla bir zaman. Yıkılmış, dökülmüş, tarih olmuş. Peygamber onları anlatmış orası. Ve Resulullah diyordu ki çabuk kusun. Mataralarındaki sularınızı da dökün. Burada öyle bir pislik, zulüm vardır ki o zulüm size tesir etmesin diyordu. Demek ki o radyasyon ona işliyor. Sen etrafına bir bak bakalım kimlerin radyasyonu sana işliyor. Sabaha kadar komşun ne halt karıştırıyor dört duvarın içerisinde. Bir bak bakalım öbürkü ne yapıyor. Esnafım diye geçinen gündüz akıllı uslu gördüğün adam gecelere ne haltlar karıştırıyor. Seni idare eden, rahatla uyuduğun, işini hallettirdiğin muhtarına bak bakalım ne yapıyor. Amirine bak, memuruna bak. Ondan sonra efendim ben niye dikiş tutturamıyorum? <laughs> Oğlum sen dikiş tutacak tarafın yok, radyasyonun çok fazla. Çarpılmış, elin ayağın büzüşmüş, gönlün büzüşmüş, gözün kulağın büzüşmüş. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.